Kurtlar vadiden ovaya iniyor ve Kurtlar Ovası Perişan FM'de başlıyor, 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 başlıyor.
Asarun balini da gel salini salini. Asarun balini da gel salini salini. Kurtlar ovası canım, aha şimdi başlıyor. Kurtlar ovası canım da aha şimdi başlıyor. Kaçırmayın onu. Kurtlar ovası başlıyor, sen daha da salini oy ne salini oy.
Kurtlar Ovası 2. Bölüm.
Kurtlar Ovası'nın en delikanlı adamı Polat Yerimdar, başarılı icraatları sonunda bu dünyaya ait portföyünü geliştirir ve Kurtlar Ovası'nın vazgeçilmez adamı olur. Bu arada kendisini çekemeyenler ondan kurtulmanın yollarını ararken Polat Yerimdar da düşmanlarından kurtulmak için işini kiralık katillere yaptırmaya karar verir. Bu amaçla gazetelerin kiralık katil ilanlarına bakar. Nebati, bana gazeteyi getirin.
Usta bu gazete kim?
Kim olacak Nebati? Bildiğimiz gazete oğlum. Hani okunur ya. Allah Allah.
Ha, yok yani hani bizim Kurtlar Ovası'nda herkesin bir lakabı var ya usta dedim hani acaba bu gazetede bilmediğimiz birinin lakabı mı diye şey ettim de onun için şey oldu.
Uzatma Nebati. Uzat şu gazeteyi.
Buyur usta, buyur gazete.
Evet, bakalım bugünkü kiralık ilanlarında neler var. Sahibinden kiralık katil. Evet. Cani emlaktan üç leşi bir sakat olan seri katil. Evet, evet bu iyi. Burayı arayayım. Numarayı çevirelim. 0 312 417 99 38. Lan bu bizim sponsor Professional English numarası ya. Kafaya nasıl kazınmışsa artık. <coughs> Alo Cani Emlak. Ben Polat Yerimdar. Gazetede ilanınızı gördüm. Bana bir kiralık katil lazım.
Alo, valla maalesef şu an elimizde kiralık kalmadı. Eğer sizin için de uygunsa size satılık veya devre mülk verelim.
Tamam, devre mülk olsun. Peki kaç devre bu mülk?
Vallahi 6'da devre 12'de biter, yenişemiyorsanız penaltı çekişiyorsunuz. <laughs> Yo ne devresi, katil işte, bildiğin adamı hırtlaklıyor ha. Böyle kaç kişiyi öldürtüyorsunuz acaba?
Bir kişi.
Peki ben bu arada kaydediyorum. Öldürtülecek kişinin yaşı, boyu, posu, onun anasının kızlık soyadı.
Kardeşim kredi kartı mı çıkartıyoruz? Alt taraf adam öldüreceğiz be.
Peki kızmayın. Pardon yerim dar bey, çoluk çocuk var mı? Hani sahibi çocuklu aileye kiralık katil vermem, çocuklara yazık oluyor diyor da.
Çocuk yok, evli de değilim.
Aa, maalesef mal sahibi bekara kiralık katil vermem diyor.
Allah Allah. Bana bak emlakçı. Kafamı bozma, oraya gelir sahibini de seni de oyarım. Ben Polat Yerimdar.
<laughs> Tamam canım. <laughs> Ben bir şekilde çözerim inşallah. 5000 dolar depozito alayım ben o zaman sizden.
Allah Allah. Lan kardeşim damacana su mu alıyoruz burada be? Ne depozitosu?
Tamam, depozito almayalım.
Katile söyle, şitlerin listesi yarın akşam kendisinde olacak.
Pardon, bu şimdiler kim oluyor abi?
Salak, şifreli konuşuyoruz. Anla işte, ölüm listesi.
Ha tabii anladım, evet.
Bu arada Polat Yerimdar'ın kendisi için kiralık katil tuttuğundan habersiz olan Testere Nejat, Polat'ın hala öldürülmediğini görünce testere krizi tutar ve yine birilerini kesmeye başlar.
Saygılar Testere abi. Testere abi. Pardon Testere abi.
Ulan ben kaç kere dedim, adam keserken rahatsız etmeyin, rahatsız herifler.
Abi kusura bakmayın ama Rusya'nın Moskova sefiri Mihailichenko geldi. Sizi görmek istiyor da.
Gönder, gönder gelsin. Bu herifin leşini de ortadan kaldırın.
Selam aleyküm Testerevski.
Hoş geldin Mihailichenko.
Testerovski, Mihailichenko değil, Zoju, Mihailichenko.
Uzatma lan. Mihailichenko o kadar. Bir hayli geciktin, bir hayli çinko.
Kusura bakmovski testere yoldaş. Az kaldı yakalanovski, poliski, Paçovski zor yırttık. Yırttık.
Neyse, otur bakalım. Çaykovski?
İşte, yok abi, ben dinlemirovski, Çaykovski, ben dinliyorovski, John Sebastian Beethoven.
Onu demiyorum salak. Çay koyayım mı onu diyorum. Yani Çaykovski, Çaykovski.
Tamam.
Ben uzun konuşmaları sevmem. Polat Yerimdar'ı öldürmenizi istiyorum.
Bu biraz pahalıya patlar Testerovski.
Olsun, herkesin bir fiyatı vardır.
Evet, mesela benim var Fiat Doblom. <laughs>
Bana espri ha. Getirin lan testeremi. Espri ha.
İyi, buyur abi, testerenizi getirdim. Testere abi buyur. <laughs>
Demek senin Fiat Doblon var ha.
Kesme. Kesme.
Al bakalım Doblonu ha. Doblo ha.
Testerovski. Testerovski kesme. Kesme, kesme. <laughs> Kesme. Allah belanı versin, kesme.
Sistaunun başları da püfür püfür esi. Testerenin adamları küfür küfür edi. Bu testere adamı kıtır kıtır kesi. Bu testere adamı da kıtır kıtır kesiyor. Oy ben yandım. Oy testere testere, para koydum kesiye. Oy testere testere, ula diyorum ben kime? Adam beni kesecek da yok mu bir Allah kuli? Oy ben öldüm.